Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Gel kızım otur gel.
Gel.
Haberler iyi yani Hüsnü'cüğüm. Allah'a çok şükür.
Öyle mi?
Hmm.
E bir anlatsınlar da biz de dinleyelim. Metin?
Yani biz, yani Asiye birkaç güne dönecek baba Almanya'ya. İşi gücü evi falan toparlayıp Türkiye'ye temelli dönüş yapacak.
Hastaneyle de görüşmem lazım. Evi toparlamam lazım falan. Malum işler.
Anladım kızım. Güzel. Sonra peki?
Sonra da burada bir arada yeniden bir düzen kuracağız ailece.
Birlikte yani. Barışıp öyle mi?
Evet, biz bir şans daha vermek istedik birbirimize.
Ay Allah'ıma çok şükür adam var adam.
Güzel habermiş sahiden. Sevindim ikinizin adına da kızım. En çok da Mertom için sevindim tabii.
Bari geldiğinizde bize yakın bir yerlerde ev bakın. Çocuklarla git gel. Çalışmak zor olur dedim yani. Bir elimiz üstünüzde olur dedim. Söylesene kız demedim mi?
Evet dedi, inşallah. Biz de yakın olmak isteriz tabii.
Ha?
İyi düşünmüşsünüz. Yani böylesi daha iyi olacak diyorsanız bize her şekilde destek olmak düşer çocuklar. Hayırlısı olsun bakalım.
Sağ ol babacığım.
Sağ ol babacığım.
Ay çok şükür.
Hadi bakalım. Eline sağlık kızım. Hadi
Hadi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
görüşürüz.
Hadi güle güle.
Dur geçireyim ben de seni.
Ay çok sevindim. Ay böyle çok güzel olacak. Aman ne var Almanya'da? Gittiniz gördünüz. Dönün artık memlekete. Değil mi ama?
Yani.
Hayırlısı.
İnsanın memleketi gibi var mı? Yok.